İşte böyle.
Öyle.
Bir popçunun parmağına bir tiken bassa yeri yerinde oynatırlar. Görüyorsun değil mi işte şu Aşık Hüdayi Babalar, Kul Ahmetler, Aşık Bektaşlar, yani neler ya, neler neler.
Kimsenin umurunda bile değil.
Evet Haydar, gel dönelim senin yapıda bizim Haydar'a yaptın ha. Haydar Güvercin'e.
Evet.
Burada sevgilerimizi gönderelim kendisine de.
Güvercin Müziğin sahibi Ali Haydar Güvercin.
Burada ne okuyacaksın bize?
Buradan bu albümde 12 tane eser var. Onların içerisinde 11 tanesinin sözleri ve müziği bana ait. Bir tanesi Pir Sultan Abdal'ın Ötme Bülbül Ötme.
Evet.
Onunla başlayalım istiyorum. Bir türkü programı olması dolayısıyla.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
6. sıradaki eseri.
Ötme bülbül ötme, şen değil bağım. Dost senin derdinden ben yana yana, tükendi fitilim, eridi yağım. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost. Deryadan bölünmüş sellere döndüm. Deryadan bölünmüş sellere döndüm. Vakitsiz açılan güllere döndüm. Ateşi kararmış küllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost. Dost.
Haberim duyarsın peykler ile, haberim duyarsın peykler ile, yaramı sarsınlar şehitler ile. 40 yılda da gezdim geyikler ile. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost. Abdal Pir Sultanım doldum eksildim. Abdal Pir Sultanım doldum eksildim. Yemeden içmeden sudan kesildim. Zülfüm kemendiyle doldum asıldım. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost yar dost.
Yüreğine sağlık Haydar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Pir Sultan'ı da anmış olduk bu arada. Ya Dilber, senin şöyle amuların var. Ne oldu onlar?
Amanlarım.
He.
Arguvan mı okuyayım diyorsun?
Tabii canım.
<laughs> Tamam, bir Arguvan okuyalım. Son albümden. Ağlama yar ağlama. Allah'ım. Ezberimde yok. Mecburen deftere yazdım.
Tabii ki, tabii ki, tabii bakabilirsin tabii.
Ezberleme, moral çok repertuar olduğu için hepsini ezberleme şansım olmuyor. Biraz da yaşlandık mı ne? <laughs> Bölük bölük örmüş de siyah saçını. Ağlama yar ağlama. Ah gel otur yanıma da dökem içimi. Ağlama yar ağlama. Ah karaları bağlama. Suna gelin ağlama. Yar neyse söyle bilem suçumu. Ağlama yar ağlama. Ah söylemesen de yüreğime dert olur. Ağlama yar ağlama. Ah karaları bağlama. Da suna gelin ağlama. Aman. Yaz gelen de yazı yaban yurt olur. Sinek düşer, yaralarım kurt olur. İstedim ki kömür gözlüm sen olan, senin gibi ok kirpikli nerede olur? Senin gibi ok kirpikli nerede olur? Ateş yanan yerde çiçek mi biter? Ağlama yar ağlama. Ah sevdası olmayan da bülbül mü öter? Ağlama yar ağlama. Ah karaları bağlama. Da suna gelin ağlama. Yiğit sevdiğini adama atar. Ağlama yar ağlama.
Ah Arguvanlı yiğit olur da merd olur. Ağlama yar ağlama, karaları bağlama, Nasma gelin ağlama. Ay. Ah mamuretli yiğit olur da merd olur. Ağlama yar ağlama, ah karaları bağlama, Nasma gelin ağlama. Kalenin dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Unuttum, yeniden alalım.
Sen çal, birlikte söyleyelim. Çünkü akortlar gitti.
Siyah saçım dolam dolam, koynumda kurbanın olam. Benden başka yar seversen, bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım, dağlarına bırak ben beni vuram. Ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım, dağlarına bırak ben beni vuram. Ölüm gitmez zoruma vay.
Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma.
Yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma.
Evet, böylece bir programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben diyorum ki ne iyi ettiniz geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İnşallah başka bir programdan buluşmak üzere. Hoşça ve dostça kalın demeden önce bir şeyler söylerseniz buyurun.
Ben de buradan bütün izleyicilerimize yürek dolusu sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ayrıca sizin gibi bizim bugün yürüdüğümüz yolların, üzerinde yürüdüğümüz yolların taşlarını döşeyen büyük ustaları da Allah uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin diyorum Mahmut abi.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. Allah sağlıkla uzun ömürler diliyoruz size inşallah.
Evet. Sizler
Biz ayağınızın turabı bile olamayız abi lütfen.
estağfurullah, estağfurullah.
Biz daha nerede, biz daha.
Neler diyeceksin diyorum.
<laughs> Ben bir şey, herkese çok teşekkür ediyorum.
Dem TV dinleyenlerine.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Dem TV zaten bizim kendi evimiz gibi biliyorsunuz. Dolayısıyla ben Dem TV'de ve sizlerle birlikte olmaktan çok onur duydum.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Herkese saygılarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi ediyorum.
Evet. Seyit Ali, eline sağlık, yüreğine sağlık. Sizin de elinize, yüreğinize sağlık. Ve şimdi dostça ve hoşça kalın diyorum.